Merhaba arkadaşlar. Bugün Flash modunu tanıtacağım. Mod benim değildir, ilk önce onu söyleyeyim. Ama bu videoyu sonuna kadar izlersen çok sevinirim, şimdiden teşekkürler. Arkadaşlar baya sevdim modu, isterseniz başlayalım. 2 dakikalık video zaten, izleyin. Başlayalım. İlk bu kostümlü Flash'ı göstereceğim. Şimdi ise koşalım. Böyle baya iyi, çok beğendim. Bu itemle yıldırım fırlatıyor. Bu ise dayanıklılık veriyor. Kapatmak istiyorsanız basılı tutun, ekranı kapanır. Bu her şeyin içinden geçmeyi veriyor, izleyin. Saydam oluyorsunuz ve her şeyin içinden geçebiliyorsunuz. Arkadaşlar link açıklamada alabilirsiniz ama kanka şu an like atmıyorsun, 2 dakika videoyu durdurup like atar mısın? Şimdi diğer güzel kostümlü Flash'a geçelim.
Everybody ask me how I know. I smiled at them and said she told me so.
Böyle.
Everybody ask me how I know.
Güçleri hepsinin aynı ama renkleri değişik. Eğer bu videoya 40 like gelirse bu modları nasıl kurulduğu ile ilgili video gelir. Böyle işte arkadaşlar. Koşalım. Baya iyi sevdim. Bu gerçek kostümü galiba. Bu da böyle. Koşması. Neyse bu kadardı arkadaşlar, haydi bay bay.